Of. Hı. Kimse yanıma oturmuyor ki. Oğlum bak, şuradaki kızdan uzak dur. Herkese kötü davranıyor ve birkaç kişi öldürdüğü belirtiliyor. Tamam baba. Kimseyi öldürmedim ben. Olamaz. Hey, Chelsea. Hey. Burası boş. Artık yeter. Ne oluyor ya bilmiyorum. Neden bağırdı acaba? Hadi bakalım. Ne oluyor ya? Acaba söyleyecek mi neden bağırdığını? Neden bağırdı bu bilmiyorum. Alice bir sus ya. Neden bağırdı bu? Olamaz araba. O da neydi? Hadi gidip bir bakalım oğlum. Tamam baba. Hadi gidip bakalım. O neymiş öyle? Bilmiyorum. Çok kötü bir patlama gibi. Aa, nerede bu kaza? Olamaz. Kızı ezmişler. Tüh sana araba. Olamaz. Baksanıza kızı ezmişler. Zavallı kız. Olamaz. Zavallıcık. Aa, acaba iyi mi? Ama o bize zaten kötü davranıyordu. Dersini gördü. Chelsea. Olamaz. Lanet işe yaramış. Chelsea. Chelsea. Birkaç yıl sonra. Birkaç yıl geçti. Hala Chelsea'yi unutamıyorum. Başımın etini yedi ya. Biraz süs alacağım kendime gidip. Ya da almayayım. Başımın etini yedi. Öldü mü? Öldü galiba. Başımın etini yedi ya. Mezardan çıkmaz umarım. Çıkmazsa iyidir. Eve gideceğim. Ya da kafeye gideyim. Kızları çağırayım ya da öf. Kızları çağıracağım. Kızlar gelin. Tamam. Geldim. Ben kız değilim ama yine de geldim. Geldim. Evet, biraz dolaşalım demiştim de. Korku evimize gidelim mi? Tamam, hadi. Evet, korku evine geldik. Pek korkunç sayılmaz. Evet, keşke daha korkunç yapabilseydik. Keşke. Keşke.
Bu ışık da ne böyle? Işıkları açtılar. Ben açtım. Tamam. Başlayalım korku hikayesi anlatmaya. Bir varmış bir yokmuş. Alice çok korkutma. Evet. Hayır, çok korkutacağım. Tamam. Bir varmış bir yokmuş. Ha, Alice ne oldu? Bir şey gördü sanırım herhalde. Chelsea arkandaydı. Ha, o öldü. Sanırım kafan taka dengi. Taka dengi mi? Ay, kafa dengi. Çıkalım. Çıkalım, çıkalım. İntikamımı alacağım.